Benzer biliyor musunuz evlatlar? Teşbihte hata olmaz. Duymayla iman bir kör amaya benzer. Bir mürşid-i kamil ahkam-ı şeriyede yetişen o talebelerini toplamış ama tarikat ilmini ona öğretecek olan o mürşit alır toplar talebelerini bir alana getirir, gözlerini bağlar hepsini sımsıkı. O alanda bir fil var. Bakın der, şimdi sizi bir yaratıkla tanıştıracağım. <clears throat> Yalnız bu el temasıyla anlayacaksınız, bana söyleyeceksiniz. Bunun ismi fil der. Şimdi herkes o file yaklaşacak, yaklaştırır ve bana tarif edin neye benziyor bu fil der. Bazısı filin ayaklarına yapışmış. O der ki bir sütüne benziyor. Bir efendim beton sütununa benziyor. Direğe benziyor. Birisi filin hortumuna yapışmış. Bu diyor bir hortuma benziyor fil. Birisi kulağına yapışmış. Bu diyor işte fil kelem yaprağı gibi diyor. Şemsiye gibi diyor. Veyahut da efendime söyleyeyim. Yani kim neresinden tutarsa o şekilde. Ahkam-ı şeriyede de şimdi duyma anneden, babadan, hocadan efendime söyleyeyim duymuş, şey yapmış. Efendim Allah-u Teala'yı kendine göre zanla, zannettiği gibi, tasarladığı gibi kabul etmiş, öyle biliyor. Şimdi Allah'ın gerçeğini ancak ve ancak neyle anlıyoruz? Baştan edeple. Çünkü Allah kendini en güzel şekilde kime anlatır? Huzurunda olup da edebe bürünen kuluna kendini açar. Bu tarikatlarda kalbin açılması deriz. Keşfi ayan deriz. Kalp gözü deriz. Bu neyle geliyor? Sistemli bir zikirle geliyor. Sistemli bir çalışmayla geliyor. Sistemli bir fedakarlıkla geliyor. Uykudan fedakarlık, nefisten fedakarlık, gururdan, kibirden, hasetten, fesattan, efendime söyleyeyim arınmak ve zikrullahı en güzel şekilde zikretmek de. Bu nasıl oluyor şimdi?
Ahkam-ı şeriada dil zikri yapılır. Tesbihat vardır. Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber, la ilahe illallah, şudur budur. Ya Gafur, Ya Kerim, Esma-ül Hüsna. Parça parça herkes dilediğini çeker. Bildiği kadar. Bu şimdi dili dil zikri yapmış olur. Ama tarikatta kalp zikri vardır. Nedir? Dil ilmen yakindir. Bildiklerinle, duyduklarınla amil olduğu için ilmi şeyi vardır onun, bilgisi vardır. O ilmi ilerletir. Kitaptan, itaptan toplar. Ama tarikatta mürşit ve şeyh terbiyesi olduğundan, kalbe hitap olduğundan dil kalbe nakşeder. Neyle? Zikirle. Nasıl? Der ki tarikatta şimdi dilini damağına yapıştır. Dil oynamaz artık. Yapışır. Nefesle, bir nefeste hapsi zikir denir. Ben bunu size anlatmıştım. Nedir? Yapıştırsın dilini damağına. La ilahe illallah, la ilahe illallah diye nefesin bitene kadar baştan yedi tane dersin, sekiz tane, on tane, yirmi tane, otuz tane. İşte şimdi nefesini tutup la ilahe illallah dediğin zaman başlıyor kalbe nakşetmeye. Kalbi çalıştırmaya başlıyor. Ha şimdi buna biz ne diyoruz? Tarikatlarda tesbihat. Ne derler? Hatme. İşte şimdi ama bizim bu yol öyle bir yol ki biz şimdi hakikat kendimizi şeriattan geçtik. Nasıl geçtik? Anlamadan geçtik. Duyma kapma bir şeyler, yamuk yumuk gidiyoruz. Birdenbire karşımıza bir tarikat çıktı. Bir incelikler, bir şeyler, bir tecellilerle süsledik, farkında değilsiniz. Öbür alemde de cehennemlik olanlar cehenneme yolu uğrayacak muhakkak. Ama bir bakacak ki cennetin kapısında buldu kendini. Hani biz cehenneme girecektik? Cehenneme uğramadık. Hani bir yerden geçtiniz ya, bir sıcaklık hissettiniz ya, işte orada cehennemden girip çıktınız. Allah'ın lütfu ilahisiyle anlamadan geçtiniz. O şey arındı, koku üzerinizden gitti, orada kaldı. Şimdi cennete gireceksiniz. Bizler de, ben bunu hep anlattım. Bu yola Allah Teala'nın dilemesiyle, lütfuyla gelen birçok kardeşlerimiz oldu. Fakat anlamadan, hep bunu anlatmak istedim. Tutunmasını bilmeden kaydı gittiler.
Çünkü neden? Şeriatı eksikti. Tarikat edebi eksikti. Tesbihatı yoktu, zikri yoktu. Laf hep dinledi ama tatbik etmedi. Şimdi ilmel yakin ilmini öğrenmektir. Aynel yakin sırra vakıf olmaktır. Hakkal yakin yaşamaktır. Yaşamaya gelmediler, nefse dönük hareket ettiler ve kayıp gittiler. Allah muhafaza. Bu yol devam ediyor. Hepimiz aynı yol üzerinde yürüyoruz. Ha bizim şimdi dikkat edeceğimiz bir şey var. Bizim bu anlatış şeklimiz olmazsa olmaz. Ey iman edenler, siz iman edin dediğimiz şu. Fail Allah. Allahü Teala istemeden yaprak kıpırdamaz. Günlük yaşantımızda aileden başlar diyoruz her zaman için. Yakinden başlar. Bir tecelliyle karşılaştığımız zaman Allah diledi, bu tecelliyi muhatap etti beni. Hanımımdan, çocuğumdan, anamdan, babamdan, kardeşimden, oradan buradan. Şimdi burada ben hak ettim. Ben gaflette olduğum için bu tecelliyle karşılaştım. Ben zikirde, tefekkürde olsaydım, edep üzerine Allah'ın huzurunda olduğumu unutmasaydım, bu tecelliye muhatap olmayacaktım. Çünkü ne diyor? Habesle iştigal edersen, bir anlık gafletle iştigal edersen, Allah-u Teala şimdi balasına çekmek için sana en yakından ikaz ediyor, terbiye ediyor. Bu yolda bunu anlayacağız şimdi. Yani hakkal yakin, hakla muhatap olacaksın sen. Tarikatta aynel yakindir. Nedir? Ayna. Görünen var ama ayna kırdığın zaman görünen kalmadı, bitti. Sen şimdi tarif ediyor Şeyh Baba. Evladım bak, aynel yakin mertebesi. Geç aynanın karşısına bakayım. Geçtim efendi baba. Ne gördün evladım? Kendimi gördüm efendim. Peki. Aldı efendi baba çekici. Aynaya vurdu. Ya da sana dedi ki az çekici. Vur bakayım aynaya. Vurdun. Ne gördün evladım? Hiçbir şey görmedim. Neden? Aynayı kırdın. Allah'ı kırdın. Allah'ı tanımadın. Her bir insan, her bir kişi aynadır. Aynadır bu alem. Hak ile kaim. E sen şimdi bu yolda bu tarif ediliyor.
Tarikat gerçeğinde edebe bürünme. Allah'ın huzurunda Allah'la muhatap olduğunu bize anlatmaya çalışıyoruz. Şeriat tarikat yoldur varana. Bir yolcuyuz biz. Ama biz şimdi şeriatı bilmezsek, tarikat edebi Muhammediye'yi tahsil etmezsek, hakikati nasıl yaşayacağız? İşte kayıp kayıp gidecek. Dinlememiz lazım. Ha diyeceğiz ki şimdi, hep mürşitten ben misaller verdim. Kayıpta bir Allah değil, karşında. Ben mürşidime inandığım zaman mürşit benim Rabbim vasfında. Terbiye sıfatıyla karşımda. Mürşit beni bana bildiriyor. Mürşit beni benden daha iyi biliyor Allah gibi. Çünkü Allah bildirirse bilirsin. Kayıpta bir Allah yok. Efendi baba derdi, bana haber geliyor. Nereden geliyor? Kuşlar getiriyor. Ben de sana diyorum, havada kuşlar geliyor söylüyor. Aa, meğer kuşlar getiriyor hakikaten haber ya. Seni bana öyle anlatıyor ki. Ama sen istediğin kadar böyle eğil bükül benim karşımda. İstediğin kadar edepli gibi dur. Kapıdan çıkınca edepsiz olduğunu görüyorum ben senin. Sen neden? Mürşitte fani olmadın. Fena fişşeh deniliyor tarikatta. Mürşidini hak bil. Anlattık, Ali Baba'dan misaller verdik. Aa, benim efendi babam beni görür. Gel be, nereden görecek diyor. Çağırıyor, gel bu fırsatı. Ah benim öyle bir bilir ki o. Bu inanç olmadığı müddetçe Allah seni bilir kardeşim. Allah seni her an biliyor. E sen şimdi kimi aldatacaksın ya? Kendini aldatıyorsun. Ha şimdi sana tecellisiyle anlatacak Allah. Efaliyle mütecelli olan Allah. Bu yolun yolcusu diyecek ki ben bu tokadı yedim. Ben bu şeyle tecelliyle karşılaştım. Demek ki ben Allah'a karşı gaflette bulundum. Allah'a es geçtim. Evet, devam ederiz. Çay geldi. Hadi bakalım. Sen çayı
Kendini veznetmeye bir kantar ara bul. Kantarına halis olan bir yar ara bul.
Eyvallah.
Kapatırlar seni bir hali haraba yalnız. Ol karanlık geceler kendine bir yar ara bul. Kimi gülistanda gonca gül olur, aman Allah. Kimi gülistanda gonca gül olur, kimi gonca güle har olur gider, aman Allah. Kimi gonca güle har olur gider. Kimi Ahmet seni uzaktan tanır, aman Allah. Kimi Ahmet seni uzaktan tanır, kimi yaklaşınca kör olur gider, Allah Allah. Kimi yaklaşınca kör olur gider. Gel ey kardeş, hakkı bulayım dersen, bir kamil mürşide varmayınca olmaz. Resulün cemalin göreyim dersen, bir kamil mürşide varmayınca olmaz. Kimi haydan alır, ehli hal olur, Allah Allah. Kimi haydan alır, ehli hal olur. Kimi hayallerde kal olur gider, Allah Allah. Kimi hayallerde kal.